Merhaba hanımlar, Deniz'in El İşi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün nazar boncuğu yapacağım. Elimde kalmış olan iplerle değerlendireyim dedim. Nazar boncuğumuzu yapıyoruz. Nazar boncuğumuzun modelini fıstıktan yapacağım. Hemen 5 tane renklerimiz lacivert, beyaz ve sarı. 6 tane zincirimi çekiyorum. 2, 3. Lif ipinden yapıyorum arkadaşlar. Kristal kar topu 0 numara tığım. İçine 6 tane fıstık yapıyorum. Evet. Fıstıklarımızı 3 kere de doluyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve ipimi içinde kaybedeceğim şimdi. 1, 2, 3. İster bir kere de çekin, ister iki kere de. 1, 2, 3, 4 oldu. Evet. 6 tane fıstığımızı yaptık arkadaşlar. 6 tane fıstığımızı yaptıktan sonra hemen üstüne şöyle zincir çekeyim. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane üçlü fıstık.
Evet. Şimdi bir fıstık daha. 1 2 3, bir fıstık daha yapıyoruz. Ve bunu tekrar dibine batırıp bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çekiyorum tekrar. Ve hemen ikinci fıstığın tepesine batıyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. Pardon, kaçtı. 1 2 ve 3. Hemen bunun tepesine bir fıstık. Tekrar dibine. Ah, pardon, 3 fıstığımızı yaptık. Ah, karıştı. 2 ve 3. Hemen dibine tekrar 1 2 ve 3. 3 zincir. Evet arkadaşlar. Hemen yandakine bu şekilde etrafını dönüyorum. Nazar boncuğumuzun içine başlamış. Şimdi ikinci sıramızda yaptık arkadaşlar. Bir ikinci sıramızı. Şimdi üçüncü sıramıza başlıyorum. Üçüncü sıramızda çoğaltma yapacağımız için bir fıstığımızı yaptık. Tekrar tepesine bir fıstık ve onun hemen dibine dönüyoruz. 1 2 ve 3 arkadaşlar. Bir de hemen yanına. Şuraya bir üçlü fıstık yapıyoruz.
Üçlü fıstık. Şimdi üçünü birlikte alıyoruz. Topladık. Evet. Şimdi yapacağım sistemi, bu uygulamamızı lifimiz bitene kadar devam edeceğiz. Aynı şekilde her sırada aynı yapıyoruz. Burada da ikili fıstık yapıyoruz. Çoğaltırken, fıstık yaparken püf noktası burada. 3 zincir çektik. Burada üçlü fıstık yapıyoruz. Sonunda ikili fıstık yapıyoruz. Şimdi tekrar 3 tane zincir çektim. 3 tane şuraya batıyorum. Bir fıstık yapıyorum buraya. Bu fıstığımı kapatıyorum. Evet. Bir zincir. Tekrar bir fıstık daha. 1 2 3. Bunun dibine 1 2 ve 3. Hemen bir daha 1 2 ve 3. Şimdi buraya ikili fıstık yapıyorum. 1 2 1 2 ve 3. Evet. Bu şekilde lifimiz büyüyecek. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Püf noktamızı söylemiştim tekrar. İlk önce bir tane buraya fıstık yapıyoruz. 3 zincirimizi çektik araya. 1 3 seferde bir fıstık. Sonra bir fıstık daha. Dibe bir tane daha fıstık. Bir tane de sona. 3 tane fıstık yapıyoruz. Hepsini birlikte topladık.
1 3 yine 1 2 3 devam ediyorum. Şimdi tekrar 1 2 3. Evet, bu işlemimiz lifimiz bitene kadar aynı şekilde devam ediyor. Yeni başlayanların da yapabileceği bir lif modeli. Tabii ben şimdi buraya nazar boncuğu yapıyorum. Bu lifi yapıp çeyizinize de koyabilirsiniz. Nazar değmesin. İpliklerimi bundan sonra sarı, beyaz, lacivert kullanacağım. İplik renklerimi. Hayatımda hep beyazla maviyi çok sevmişimdir arkadaşlar. Canlılık veriyor. Evet, son fıstığımıza geldik. Bir zincir. 1 2 3.
Örneğimiz hep aynı olduğu için arkadaşlar şimdi renk değişimi yapacağım. Bundan sonraki renk değişimlerimi devam edip gidiyorum. Şimdi sarı rengimize geçiyoruz. İpimizi hemen buraya sağlamlaştıralım. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorduk. Sarı ipimize geçtik. Tekrar burada bir göstereyim arkadaşlar. Renkte bir tane fıstık. 1, 2, tekrar dibine geliyoruz. Üçlü fıstık yapıyoruz. Üçünü birlikte toplayacağım şimdi. Topladık. Evet arkadaşlar, topladık. Şimdi bir tane daha. 1, 2. Artık ortada üçlü fıstık olarak gidiyor. 1, 2 ve 3. Evet, ortaya bir fıstık daha yaptık. Şimdi yine artma yapacağımız için buraya bir fıstık isteniyor. Buraya ikili fıstık yapıyoruz. Daima burada üçlü, burada ikili fıstık. Örneğimizin bütün özelliği burada. Burada iki fıstık. Biter başlarken 3 fıstık, biterken 2 fıstık. Evet, 1, 2, 3 zincirimizi çektik. İşte arkadaşlar çoğalmaya başladı. Şimdi burayı da göstereyim tekrar. Ondan sonra sıramın sonuna geleceğim. 3 zincirimizi çekiyoruz. Şuraya geliyorum. 1, 2 ve 3. Önce tekli bir fıstığımızı yapıyoruz. Tekniğimiz sonuna kadar aynı. Arada bir renklerimi değiştireceğim. 1, 2, 3, 1, 3, tekrar 1, 2 ve 3. 1, 2. Evet arkadaşlar, üçlü fıstıklar yaparak bu şekilde devam ediyoruz. Burada artma olacağından ikili bir fıstık yapıyoruz. Evet, artmamız oldu. Evet, beyaz ipimizi de taktık. Şimdi buraya bir ikili fıstık yapıyoruz. Örneğimiz bu kadar. 1, 2, 3. Nazar boncuğumuza devam ediyorum arkadaşlar. Şurayı da göstereyim. Artık örneğimiz bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Önce tek fıstık, bir zincir, hemen üstüne bir fıstık daha yapıyoruz. Hemen dibine.
Evet. Şimdi bir sıra daha gösteriyorum. Ondan sonra bitene kadar, bitirdikten sonra göstereceğim arkadaşlar. Çünkü sistem hep aynı. Aynı şeyleri tekrarlayıp durdum bugün. Evet, önce bir fıstık. Sonra üçlü fıstıklarımızla devam ediyoruz. Biterken iki fıstık yapıyoruz. Beyaz rengimden sonra laciverte tekrar geçeceğim. Maviye. Artık mavi, lacivert yakın birbirine tonlar. Ve nazar boncuğumuz bitmiş olacak.
Evet arkadaşlar, lifimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi nazar boncuğumuz oldu. Ben bu nazar boncuğumu banyoma asabilirim. Çünkü nazar boncuklarını seviyorum. Genç kızların çeyizinde de çok güzel duracağına inanıyorum. Kolay. Renkleri çok güzel. Ben nazar boncuğumu yaptıktan sonra şöyle kenarına bir süs yaptım. Siz de yapabilirsiniz veya bildiğiniz başka bir oya varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yaptığım oyayı göstereyim. Şu 3 kere de çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip hemen yanına batıyoruz. Bir daha. 4 kez aynı işlemi yapıyoruz. 4 kez aynı işlemi yapıyorum. 1, 3, 4, 2, 3, 4, 5. İster 5, ister 4, 4 tane yapın.
Şu şekilde 4 tane yaptık. Aynı noktaya, aynı noktaya 4 kez. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1 2 3 1 2 3 4. Yine aynı yere 4 kez 4 kez gireceğim. Bu araları yaptığınız zincirin boyutuna göre 4-5 çekebilirsiniz. Evet, bu şekilde. Ve buradan bitiriyorum arkadaşlar. Sıkılaştırdım, zincirimi çektim ve bitti. Videomu izledikten sonra beğenirseniz, abone olursanız mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.